Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere çok güzel bir tarif hazırlayacağım. Tam kahvaltılarınıza layık bir tarif inşallah. Şimdi burada iki tane yumurtam var. Rabbi yesir ve tuassir, Rabbi temmim bil hayr. İlk önce yumurtalardan başlıyoruz. İki tane yumurtamızı kasemize kırdık. Şimdi burada 1,5 su bardağı yoğurdu ekledim. 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekledim ve bunları iyice karıştıracağım. Yarım paket kuru maya ekliyorum ve bunu da iyice karıştıracağım. Şimdi içerisine bir su bardağı un eleyeceğim. Eleyerek ekleyeceğim. Şimdi unumuzu ekledik ve bir çay kaşığı tuz ekliyorum ve bunları iyice karıştıracağım. Şimdi sayın takipçilerim, kıvama bakaraktan böyle kıvamına baktım. Biraz daha. Şimdi birazcık süt ekleyeceğim. Kıvam böyle akışkan bir kıvam. Tam yarım su bardağı süt ekledim. Şimdi üzerini kapatıyorum ve 50 derece ısıtılmış fırında mayalanmaya götürüyorum. Şimdi burada kaşar peynirim var. Bunu da rendeliyorum. Kaşar peynirimi rendeledim. Burada bir bağ yeşil soğanım var. Bunu da sadece yapraklarını kullanacağım. Bunları da ince ince doğrayacağım. Şimdi soğanımız da hazır. Burada yarım bağ maydanozum var. Bunu da ince ince doğrayacağım.
Şimdi hamurumuzu mayalanmasını bekliyorum. Şimdi sayın takipçilerim, hamurumuz mayalandı. Şimdi ne yapıyoruz? Doğradığımız maydanozu, soğanı ekliyorum. Rendelediğimiz kaşarı ekliyorum. Ve üzerine bir çay kaşığı dolusu toz biber ekledim. Ve yarım çay kaşığı karabiber ve bunu iyice karıştıracağım. Soğanı, peyniri hepsini tamamını ekledim ve iyice karıştıracağım. Şimdi güzelce hazırladım böyle. Ocağa koyduğumuz tavaya götürüyorum. Şimdi tavamı ocağa koydum. Bu arada tavam ısındı. Şöyle içerisine 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekledim ve güzelce her tarafa gelecek şekilde dağıttım. Ve içerisine yaptığım karışımı boşaltıyorum. Eşit bir şekilde tavama dağıtıyorum böyle. Ve pişmesi için üzerini kapatıyorum. Orta ateşin bir altında pişmeye bırakıyorum. Şimdi böyle bir tavaya çevireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar içerisine bir yemek kaşığı zeytinyağı koydum ve her tarafa gelecek şekilde dağıttım. Ve şimdi kahvaltılarımızı tekrar tepsiye koyuyorum. Tekrar pişmesi için üzerini kapatıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, omletimiz pişti. Şimdi tekrar bu şekilde tabağa alıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, omletimiz hazır. Karşınızda maşallah berekallah. Burası şu an buram buram kokuyor. Şimdi kesiyorum.
Şimdi sunum yapıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, kahvaltılığımızı test ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın takipçilerim, bu başlı başına bir kahvaltı gerçekten. Yanında da bir çay. Daha ne isteyelim? Yiyenlere afiyet olsun. Bana abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.